Evet sayın seyirciler, karşımızda Koç Holding'in sahibi Amir Koç var. Evet Amir Bey, bu sene kimi transfer etmeyi düşünüyorsunuz?
Hemen öğrenelim. Alo, orası Galatasaray listesi mi? La liste değil, liste, liste, transfer listesi diyorum. <laughs> Allah Allah. Hani kardeşim transfer etmek istediğiniz biri varsa bize söyleyin de biz gidip alalım diyorum yani. Ya oğlum ne yapıyorsunuz lan siz orada boş boş oturuyorsunuz? Sizden ses çıkmıyor birkaç gündür. Bizim taraftarlar da bizden transfer bekliyor ya. Hadi şu işi biraz hızlandırın. Lig başlayacak az kaldı ya. Bak kardeşim biz Muriç'i satıyoruz. Bize bir forvet lazım. Onu birine küteleyip geri almamız lazım. Tamam tamam kardeşim hadi görüşürüz, bekliyorum. Biraz hızlandırın ha. Şimdilik yokmuş ama onlar bizim için liste hazırlıyorlar. Biz gidip alıyoruz.
Peki harcama limiti var, yasaklar var. Siz bu transferleri nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Yasaklar ne için var?
Ne için var?
Çiğnenmek için var. Hem biz para ödemiyoruz ki, bedava alıyoruz biz.
Nasıl yani?
Bak şimdi bak. La Emre! Acun! Acuncum Emre'ye söyler misin bu çocuğu göndersin ya? Aa sen kimdin kardeşim?
İsmail.
Ha bu Türkiye ilk girişin değil mi?
Evet başkanım.
La kardeşim biz seni böyle alamayız ki. Bizim seni Türkiye'de bir takımın elinden bedava almamız lazım. Bu, bu böyle olmaz ki.
Peki nereye gideyim başkanım?
Aa sen nereye git biliyor musun? Siz bunu Trabzon'a yollayın. Biz seni alırız onu. Sen şimdi git Acun abinin yanına. Git git. Git.
Ama başkanım elinizdeki topçuyu başka takıma verdiniz.
La oğlum fark etmez la. Orada da bizim elimizde oluyor zaten. Hatta oradan transfer etmek daha kolay ha. Transfer nedir? Nasıl yapılır? Nasıl edilir? Biz bunun kitabını bile yazdık ya.
Peki transfer konusunda bir müjdeniz var mı?
Alo Emre ne yapıyor? Ne? Messi'yi mi aradın? Yok ebesinin Messi'si Emre, sen ne ördün ya? Sen benim holdinge mi göz diktin ha? Oğlum şimdi şu telefon faturası İspanya'ya kadar ne kadar yazmıştır ya? Bizim transfer limitimiz kadar yazmıştır bu ya. Hadi kapat kapat. Buradan tüm taraftarlara sesleniyorum. Bir forvet transferi yapıp transfer sezonunu kapatacağız. Herkes telefonunu açık tutsun. Her an Emre arayabilir, tamam mı?